Adım Yasin, soyadım Benzer. İstanbul doğumluyum. 1995 Nisan ayı doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyoruz. Maltepe'de. Yaklaşık 11 yıldır da Ümraniye'de esnafız. Yani kendi işletmemiz. Ümraniye biraz daha işlek ve daha çok alışverişe elverişli bir ilçe. İş potansiyeli biraz daha yüksek olan bir bölge olduğu için bu bizim de tabii işimiz aydınlatma üzerine olduğu için genelde ev, halı, ondan sonra perde, avize gibi tüm ürünler bu cadde üzerinde genellikle. O şekilde biraz daha öyle bir etki oldu bizde yani. Ben kendim meslek lisesi mezunuyum. Yani lise bittikten sonra direkt bu işe başladık diyebilirim. Yani küçüklükten de gelen tabii bir çıraklık şeyimiz de var, geçmişimiz. Bizim kendi çevremiz de bu aydınlatma işini yapıyor. Dayım olsun, amcamlarım olsun. Genellikle akrabalarım aynı şekilde. Onların yanında çalışarak yani çıraklık zamanım onların yanında geçti. O şekilde bu işi öğrendik yani onların yanında. Yani aydınlatma genellikle ev, ofis, işte restoran, iş yeri gibi yerleri aydınlatmasının üzerinde çalışıyoruz. Ama bunun yanında gene aydınlatmanın yanında aksesuar, işte sehpasıdır, saattir, aksesuardır. O şekilde gene yan ürünlerimiz de var. Yani avize şu an bayağı gelişti. LED konusunda olsun, cam konusunda olsun. Hem yerli imalat hem ithalat kısmında da bayağı bayağı bir büyük gelişim sağladı şu anda. İmalat kendi bünyemizde, kendi mağazamızda satış için ufak bir atölyemiz var. Kendimize üretiyoruz. Ama tabii dışarıdan başka firmalardan da aldığımız oluyor tabii. Yani ithal olan, yerli olan o şekilde oluyor. Ya bizim farkımız dediğim gibi imalatçı olduğumuz için fiyatlarımız biraz daha uygun tutuyoruz. Daha kaliteli ürünler yapmaya çalışıyoruz. Yani insanların tabii ki şu an koşullara göre bütçe konusunda ona göre daha çok aşağı tutmaya çalışıyoruz ki alım gücü daha çoğalsın diye. Yani o şekilde fiyatlar konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Memnunum. Yani şu zamana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ve belediye başkanımız olsun, belediyeden olsun arkadaşlarımız gene sık sık ziyaretimize geliyor. Yani Ümraniye yakın ilçelere göre tabii en çok gelişmiş ilçelerden biri. Hem dediğim gibi ulaşım konusu olsun, hem alışveriş konusunda olsun, hem de gelişim konusunda diğer ilçelere göre tabii daha üst segmentte şu an.